Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft yeni korku map'i The Evil mı? Öyle bir şey. Onun tanıtımını yapacağım. Mod. Bunu linkini aşağıda paylaşacağım. Gördüğünüz gibi öncelikle seçme yerlerimiz böyle. Korku map'i. Onu da zaten biz Mert'le yani Oyuncu Gaming'le çekiyoruz serisini devam edeceğiz İnşallah ve YouTube kanalımıza atacağız. Abone olmayı da unutmayın Berkay Gaming'e. Öncelikle dükkanımızdaki şeyleri göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi meşe ağacı falan. Burada böyle kum, o kumsalımız falan. Burada korkunç kız falan şeyler var. Kan falan. Meşe ağacı, meşe ağacı gibi şeyler değişik. Tuğla, tuğlamız mesela. Bunların hepsini göstereceğim. Kitaplıklar, kızıl taş cevherleri falan her şey değişmiş. Onun dışında başka neler var göstereceğim. Değişik değişik daha değişik değişik şeyler var. Neyse. Mesela sandık yazınca sandıklarımız böyle ya da çalışma masamız hep aynı. Bunlar aynı. Değişen bir şey yok bunlarda. Başka da bir şeyler yok. Evet. Öncelikle kumumuz böyle sipsiyah. Sipsiyah bir kum. Gördüğünüz gibi rengi full sipsiyah. Zaten kum sesi geliyor. Bunlar kum. Burada ne diye şaşırmayın. Tuğlamız böyle. Tuğla çok güzel ya. Çok gerçekçi olmuş. Tuğla mesela gerçek evin bahçesi gibi. Gördüğünüz gibi tuğlamız böyle. Güzel bir şey. Bu da bizim meşe ağacımız. Odun, tahta falan onlar. O da gördüğünüz gibi böyle. Ladin, bu da ladini. Daha kalın olanı. Daha koyu olanı diyelim. Böyle. Ladin odunu. Kitaplığımız böyle. Kitaplık da çok güzel olmuş. Kitaplık böyle gördüğünüz gibi. Bir de sandığımız böyle. İçini açınca bir şeyler var. Sanki bir şeyler varmış gibi içinde. Böyle arkadaşlar korku map'ini oynayacağız. Ha bir de burada şeyini gösterecektim. Gördüğünüz gibi bıçak, tabak, kan. Bunlar da gösterecektim. Mesela kan böyle oluyor yerde. Değişik değişik oluyor. Yani her yere koyabiliyorsunuz. Nereye koyuluyorsa koyun işte. Böyle böyle kanlarımız var. Burada da tabaklarımız var. Bıçak. Bunun yönünü de değiştirebiliyorsunuz. Bildiğiniz tabela gibi. Aa, tabelayı da göstereceğim ben size. Tabelada değişiklik yok. Aa, şöyle bir şey var. Burada ne? Neymiş bu? Taş basamağı diyor. Bunu nereye koyuyorduk?
Bu da değişik bir şey işte. Böyle arkadaşlar web tanıtmak amacıyla göstermiştim. Başka merak edeceğiniz şeyler varsa cam. Oyunun camı. Böyle. Çok güzel. Camı da çok güzelmiş. Şu arkadakilerini bir kırarsak. Oo, fıstık gibi. Kırık cam yazınca. Kırık cam yok muydu? O oyunda kırık cam var. Aha şu. Siyah boyalı ince cam diyor. Siyah boyalıya hiç benzemiyor bence. Gördüğünüz gibi burada camımız böyle. Böyle delik iyi gözüküyor delikten. Gerçekçi olmuş. Çok güzel arkadaşlar. Bu map'i ben işin kısacası şöyle birkaç beğeni gelirse izlenim 100 izlenim olursa 100 tane izlenim, birkaç tane de beğeni gelirse bunu hatta şimdi de paylaşacağım. İsteyenler bana like atsın. Videonun altında da veririm belki. O map'i de sunacağım, video tanıtımı. Beni izlediğiniz için teşekkürler hepinize. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.